Evet millet. Ne diyorduk Evony'de? bin sekiz yüz kırk üçüncü Krallık'tan selamlar. Ne yapıyorsunuz? Şimdi o uzun süredir beklediğim büyük event geldi. Ve yanında da o kadar güzel hani yan eventler geldi ki. Bir sonraki video şey olacaktı. Bir öncekinde yapmamanız gereken şeyler, kaynak harcaması falan diyordum ya. Bunda şey, ikinci videoda saldırıcı mı defansçı mı olmanız gerektiğini saldırıcı tarafını anlatacaktım. Ama ilk olarak yeni event geldiği için biriktirdiğim premium scroll'ları atacağız. İşin garibi ne biliyor musun? Bunlar değil bak, şunlar. Bu ve bu. Bundan da çıkıyor bak. Yeni gelen özel general, bunda şan, çıkma şansı yüzde on diyelim buna. Bunda ise ne kadar? yüzde on sekiz, yüzde on yedi. Ben sırf ne zaman, dur bakayım bir dakika. Ee, Narcissus muydu? Narcissus hangisi diyeceksiniz, hemen şu. Narcissus büyük event'e geldiğinde ve önceki Ragnar'a da baktığımda dedim ki büyük event zamanları var, böyle üç dört ayda bir geliyor. En son Romulus gelmiş, ben o zaman yoktum. Hani kuşatma askeri diyor değil mi? Siege. Siege olarak. Yanında da premium bir tane daha general geldi. O sadece böyle hani çok şanslıysan beleşe verdiği itemlerle alıyorsun. Sonrası garanti almak istiyorsan para vereceksin. Premium. Premium'un premium bir general. Nerede o? Burada. Benim ilk karşılaştığım özel event Ground nerede? Narcissus'tu. Sonra dedim ki bak, bir önceki Ragnar'mış. Şu an Narcissus. Ondan sonra Artemis geldi galiba. Artemis'ti şey atlı. Sonra ne oldu? Romulus geldi. Siege. Kuşatma askeri. Dedim bundan sonraki yeni güçlü bir okçu gelecek. Onu bekleyeceğim lan dedim. Bekledim abi. Ve bütün şeylerimi biriktirdim. Premium scrolllarımı, normal historikleri de ve sonunda geldi. Dayanamadım. Dört tane attım. İlkinde geldi. İlkinde. Nerede? Hatunum nerede hatunum? İşin garibi bak, ilkinde geldi. İkincisinde geldi. Üçüncüsünde geldi. Sonra böyle bir, bir geri çıktım böyle falan. Hani premium scroll'u perform etme, hani basma şeyinden. Çıktım, sonrakinde oy vermedim. Bir şey duymuştum ya Gen Cengiz'den ya hatta Baby Bear'dan. Bunlar globalde yabancı YouTuber'lar Evony ile alakalı.
Premium Scrolls ve Glory'yi basarken istediğin ya da herhangi bir şey general gelince arka arkaya basınca hep aynısını veriyor. Glitch gibiymiş. Tabi bu varsayım. Bana arka arkaya üç defa oldu. üç tanesi Conti garanti. Full full kırmızı yıldız yapmam için kaç tane lazım? Bir tane copy ve on beş tane daha. Yani toplamda on altı tane kopyasına ihtiyacım var. Hatunumuzun adı biraz zor okunuyor. Eski bir firavunmuş kendisi Antik Mısır'dan. Neredeydi hatun? Çok mu geçtik? Ne oluyor lan? Girişi bile uzun tuttum. Böyleyim, yapacak bir şey yok. Hatshepsut. Hatshepsut. Süper. Şimdi bunu yapabildiğim kadar çıkarmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Hadi bana şans dileyin. İlk historiklerden başlayacağım. Nerede? Bir. Allah Allah. Güzel. Bu tavernde seksen milyon en pahalı adam. Halbuki çok eski. Şey atla ata kitap bile eklenmiyor bu salağa. Ne geldi? Hayda El Cid. Hiç sevmiyorum tipini. Gerizekalı, defol git. Ne geldi? Allah Allah, şaka yapıyorsun. Hoşuma da gidiyor çünkü bunun ana skillinde sadece sahip olman yetiyor. yüzde beş canavar atağı falan veriyor. Ah! Beşinci. Değil mi? Beşinci mi oluyor lan? Yok. Dördüncü geldi. Dördüncü süper. Hemen parçacıklar ayır. Süper. İki yıldız yapabilirim şu an. İki yıldız konti garanti. Bu kim lan? Tachibana. Tachibana Kyodai vardı Tsubasa'da. Tachibana kardeşler. Okçu yenisi var kardeşim, gerek yok. Allah Allah. İkinci Basil. Bizans İmparatoruymuş. Ya işte karışık, hiç sevmediğim için boka yaramaz. Şimdi gelelim premiumlara. Ne geliyor? Mark Antony. Sen şey misin ya? Jennifer Lopez'in eski kocası mı? Bu ne? Siktir git. Oo, George Monk. Fullediğim adamı ilk de... Sonunda biri kırmızı yapacağım ya. George Monk. Dursun. Parçala. Oğlum sen zaten ben Trail of the Knights'tan alıyorum. Niye geliyorsun ki bana geri zekalı? Bende şu an üç yüzden fazla var zaten. Sonraki videoda onu da anlatacağım. Neyse. Devam. Evet. Kaç oldu? Kaç oldu? Şimdi hesapla. Çık generale. Güzel. Nerede asıl olan? Asıl olan aşktır. Bunu unutmayın. Nerede hatun? Hatunizade nerede? Burada. Şimdi şuraya kadar getirmişim. Yani üç tane, hani bir tanesi kendisi, iki tane de üstüne basmışım. altmış altı dediği de altmış diyelim biz ona. Ne oldu? beş. beşinci gelmiş. Güzel.
Devams. on altı tane lazım bize full yapmak için. En azından dört yapmam lazım ya. Yani hiç yoktan üç. Ya James Cook bir siktir git ya. Let him cook ya. Let him cook. Hakan, Hakan sal bizi ya. Hakan. Hakan sal bizi. Şöyle güzel bari. Hayda, Raimondo. Bu kim abi? Atak mı Leading Army mi? Kalsın. Özel bir generalmiş herhalde. Zamanında iyiymiş. Hayda. Hiç çıkmamıştı. Defol git. Cheng Yaojin. Güzeldir. Hep bunu bekliyordum bu arada. Bunun var ya efsane march size var. Efsane. Ya bir siktir git, sen varsın bende zaten ya. Bak iki. Hayır. Bu ne? Hmm, şey. Duvar generali. Kalsın. Yoktu bende. Alexander Great var mıydı bende? Hatırlamıyorum. Büyük İskender'in düştüğü duruma bak amına koyayım. Ya Marcus sal beni be oğlum. beş yıldız yapacaksın böyle. Ben zaten eventten alıyorum seni. Lodon en boktanı geldi ya. Bu kadar boktan bir tip olamaz ya. Siktir git, hiç boka yaramaz. Hmm, şu anki hani şeyi saymazsak Narsus ikinci en güçlü ground. Bende diğer Çinli var ama. Allah Allah, arka arkaya geldi. Abi Romulus versene harbiden ya. Oo süper. Süper. Alexander Hamilton. Ground. Daha iyisi geldi. Siktir git. Sunche. Bunu bir Covenant için gerekiyordu bu. Dursun. Lazım olur. Süpersin. Onu parçacıklarına ayırmadık. Aa Mihai. Gerek yok kardeşim. İki, bende varmışsın zaten. Siktir git. otuz tane daha kaldı. Allah Allah. Bir tane daha gelirse iki yıldız olacak. Niye Allah Allah diyorum bak. Bende zaten var. Şunu bir parçacıklara ayırayım. Bak şimdi. Nerede benim reis? Reis nerede? Reis. Reis nerede lan? Dur bakayım. Gebeş nerede? Aha. Bende bu gebeş vardı zaten. Şuna bakmayın. Öylesine boş kalmasın diye koydum tabii ki de. Şunlar hariç diğerleri çok çöp yani benim için. Bunu zaten almıştım yani. beş falan fazlası. Bir tane daha çıkarsa artık yapacak bir şey yok. Bunu kenara atıp diğerini alacağız. Devam. S. Devam. S.
Hmm. Burada beş parça var. Devam. Marco Polo, Allah belanı versin. Seni o kadar bekledim lan. Oyunun hala en iyi saldırıcı atlısı yani. Attacker. March size'ından dolayı. Ya Mihai sal beni oğlum ya. Üf. Git git. Alexander Hamilton. Bakalım. Süper. Neyse kayıta devam. En son bu da geldi, güzel. Merlin. Zaten bir, bir kırmızı yıldızlısın bende. Allah Allah, Merlin iki yıldız oldun ha şu an. Siktir git. Aynı şey mi oluyor lan? Arka arkaya. Bakayım lan. Epaminondas. Neymiş? Ground. Siktir git. Çok eskisin. Ama yoktum bende. Hiç yoktan iyidir. Douglas Bullet. Var, var bende. Douglas Bullet da One Piece'in filmindeki bir adam. Oraya bir espri. One Piece'çilere selamlar. Süper. Kaç tane çıktı totalde? Artık sayamadım. Yükseltirken sayacağız. Ya siktir git ya. Basil bir daha geldi. Basil Hawkins anasını satayım. Süper. Oğlum bir de Beowulf vardı bende. İkincisi geldi. Neyse. Şey olarak vardı yani. Nerede? Burada bir yerde. Aman neyse. İlla göstermem mi gerekiyor? İkinci Philip. Neymişsin? Siege. Yüzde ya siktir git lan. Ludwig. Yıldızını yükseltiriz. Süper. Bu gidişle ben bunu full yapacağım ha. Onu söyleyeyim ya. Ya sik sal beni artık be oğlum. Siktir git ya. Kaç tane geldin? Ay Allah belanı versin senin tipe bak ya. Milattan önce oyun ilk çıktığındaki general anasını satayım ya. Animasyonu bile yok. Ah siktir ya. Bunu da hiç sevmiyorum ya. Tiksiniyorum senden. Siktir git. Siege Attack Book bile eklenmiyor buna. Bold Wing severiz. Severiz. dört vardı, beş oldu. Güzel. Artemis. Gerek yoktu.
Ragnar gerek yoktu. Dursun. Bu kim ya? Goffrey Ball. Lavuk kim? Bu da şeyden, Trail of the Knights'tan çıkıyor. Son altı. Baldwin güzel. Hiç yok da yani. Hatun'u vermeyecekse Champlain. Oğlum Romulus ver ya. Bu da iyi de. Ben Romulus istiyorum be oğlum. Bu Romulus vermeyecek ha. Ben sana söyleyeyim. Artemis'e. Siktir git ya. Çengi Acun. Oğlum senden geldi zaten bir dur. Son iki. Süper. Ya bu amına koyayım. Bu, bu boktan. Bu zaten var bende. Trail of the Knights'da zaten çıkıyordu. Bakalım kaç tane etmiş. Bende bir sürü R S var zaten. Yükseltelim Hatun'u. Buralarda mıydı? Aynen. üç tane bakalım. iki yüz yetmiş. üç tanesi de doksan. iki yüz yetmişe doksan eklemi üç yüz altmış. Hmm, ne lazım? doksan. üç kopya fullüyorum. üç kopya fullüyorum. Nokta com. O kafada. Bir de bak bende premium olanlar haricinde. Premium'dan kastım şu mesela. Nerede o? Lucilla. Şunu mesela özel Ascension Fragment'la, hani kendisi parçacıkları yoksa bununla yükseltebilirsin. Bunlar özel generaller. Özelin özeli. Bu özel değil, değilden değil yani. O daha da özel. Bununla historik generalleri şey yapabiliyorsun. doksan lazımdı. otuz daha buradan altmış kaldı. İki kopya hallediyorum ki evet bir saniye dur. Nerede Storm? Storm nerede? Storm Event. Baba dur. Shop'una gireceğiz. Shop'una. Buradan girilmiyor o zaman. Şuradan bir shop'a gireyim. Nerede Storm? Şuradan da otuz alırım. Bir kopya. Bir tane daha çıksın G G. Fullledim lan. Of süper. Yani hemen hemen fullledim. Oradan otuz alsam otuz bende var. Ne oluyor o zaman? Şimdi on altı lazım. iki çıkar. Ne oldu? Ee, on dört. Ben zaten on üç tane çıkarmışım. Bitti gitti. G G. G G. Onda Dota oynamayanlar bilmez ki. Maritime. Yükselt. Yükselt. Dedim sana.
Oğlum R S'im yetmez lan bu arada. Hani iyi var da. Madem o kadar uzun video çektik. Kaç dakika? Öyle bir on on beş dakikası var. üç yaptık. Süperiz. Trail of the Knights event de var zaten. yüz elli, yüz ellinin içinde beş tane var. beş kopya yani. Şu an oyunun en iyi okçusu. Bir de bunu asistan olarak o premium premium olan var. Onu da göstereceğim şimdi. dört yaptık lan. Oğlum süperiz oğlum. Alo. Şimdi bak. Bunu da bas. Süper. Şimdiden dört yıldız. Şimdiden dört yıldız. Harikayız. Süperiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı falan. Ha, siktir git, ne olacak. Abone olup olma. Hatta kötü yorum yaz. Hatta beğenme. Çok da sikimde. Ama güzel video oldu. O kadar bekledim. Premium token beklettim. Premium scroll beklettim. Yeni özel eventte güzel bir okçu gelsin ona basacağım dedim. Aylarca bekledim. İşte aldım ödül. Mükafat. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki video saldırıcı okçu üzerine olacak. Şu an tam böyle ihtiyacınız olan eventler de gelmiş. Harika anlatacağım, süper anlatacağım. Her şeyi anlayacaksınız. Anlamazsam malsın. Benim suçum yok. <laughs> Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebeğim.